Dolar TL görüldüğü üzere aylık ortalamasının aylık ortalama bu 20 günlük aylık ortalama, 20 aylık hareketli ortalama arkadaşlar. Bakınız hiç kapanış vermiyor altında. Bir ay kalıyor çıkıyor. Bir ay temas var. Sonra Rahip Tepesi düzeltme. Bakınız hiç temas dahi yok. Şu bölgede bir temas var. 21 Şubat'ta. Daha sonra o gün bugündür herhangi bir temas yok. Şimdi buradan neye geleceğiz? Şöyle bir şey. Bakınız. Rahip Tepesi'nin olduğu zaman dolar o ay içerisinde hareketli ortalamasından %46 yukarı çıktı. Sonra satış geldi. İlerliyoruz. Daha sonra bu tarzda bir çapta hareket nerede oluyor? Kasım ayında bakınız. Yine hareketli ortalamadan güç alıyor ve tepesine kadar %46 daha yapıyor. Bir rahip tepesi, sonraki tepe %46 ve şu an Aralık içerisinde bulunduğumuz dönemde ise hareketli ortalamasından %52 oranında yukarı çıktığını görüyoruz. Bunlar önemli seviyeler. Çünkü bu seviyeden genellikle doların satış yediği gözüküyor. Çünkü bunlar kaldıraçlı boyutsuz olduğunu düşünürseniz devasa rakamlar. Bundan sonra peki buradan sonra ne olacak? Normalde bu seviyeden satış gelmesi gerekirken Aralık ayına sarkma oldu. Bir ayda buradan geldi. Bunları kapatıyorum. %46. Önemli bir seviye aylık çıkış için. Şimdi burada bir Fibonacci çalışması yaptım. Bu Fibonacci çalışmasına göre dikkat ettiğiniz takdirde arkadaşlar, yani az önceki gösterdiğim VİOP analizimin dolara uyguladığım hali, bakınız burada da bu seviye önceden çizilmiş seviyeler. Tam o noktadan satış geliyor. 17.21. Eğer bu rakamın üzerine geçmiş olursa önümüzdeki ay örneğin bir sonraki hedef seviyesi 21.5. Yani bu bölgelere doğru atak gelebilir. Az önceki grafikte dikkat ettiğiniz üzere şuralara kadar bir çıkmıştı VİOP. Burada bakalım nasıl bir senaryo olacak. Bunu anlamak için arkadaşlar öncelikli olarak süremize bakalım. 5.50. Bakınız 15 Aralık tarihli bir takas analizi. Satıcı kim? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. %65 oranda satıcı. Yani bu grafiği yapan aslında Bu grafiği Ali abi, Mehmet teyze, Ayşe teyze falan yapmıyor. Bu grafiği yapan kişi tamamen Merkez Bankası'dır. Yani buranın spekülatörü Merkez Bankası'dır. Dolayısıyla o götürüp getiriyordur. Şimdi spekülatör, yani Merkez Bankası tahtanın sahibi sürekli bir short giriyor, değil mi? Devasa miktarda bir short var. Longçular ise TEB, yabancı kurum, Yapı Kredi, yani karşısında duran küçük yatırımcı var. Yani küçük yatırımcı derken bunlar kim olduğunu bilmiyoruz ama dağılmış bir grup ve karşısında tek başına duran bir tahtacı. Yani şunu düşündüğünüz takdirde bunların hiçbiri Merkez Bankası'nın gücü karşısında hiçbir şey yapamazlar. Demek ki Merkez Bankası'nın kafasında bir rakam var. Merkez Bankası kuru o seviyeye çıkarıp oradan, yani ne yapıyor? Şimdi Merkez Bankası kuru çıkararak aslında bir yerden muhtemelen gelen gerçek dolarları topluyordur diye düşünüyorum. Yani örneğin sizin gidip Vakıfbank uygulamasından aldığınız dolarlar gerçek dolar değil. Bunlar sanal dolarlar. Önemli olan ticaret yapan kişilerin getirdiği dolarlar veyahut da swap yoluyla ülkeye gelen dolarlar. Bunlar asıl belirleyici olan. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın ben muhtemelen dışarıdan gelen dolarları bir kurdan aldığını düşünüyorum. Kendi rezervlerini güçlendirebilmek için. Bu rezerv toplama işlemi bittiği zaman muhtemelen piyasaya bu satış pozisyonlarını kapatacağı zaman short pozisyonlarını bir şekilde kapatacak. Nasıl kapatacak? Zararına kapatacak hali olmadığı için bir şekilde aşağıdan bir seviyeden pozisyonlarını kapatması lazım. Hem böylece ne yapmış olacak? Hem rezervini güçlendirmiş olacak, hem de bu shortlardan ekstra bir kar etmiş olacaktır. Bunun mantığını böyle anlamak lazım. Dolayısıyla ben 17.20'nin artık önemli bir direnç seviyesi olduğunu, kolay kolay geçilemeyeceğini, geçilirse zaten seviye belli. Bu seviye. Ya buradan artık satış gelecektir. Nereden satış gelirse, ister bu bölgeden gelsin, ister bu bölgeden gelsin, satışın durabileceği yer kademeler halinde şu şekilde diyelim. Şuradan başlarsa örneğin şöyle şöyle belki 618'e vuracaktır. Şöyle şöyle zaman içerisinde yani şu bölgeler 970 bölgesine kadar ben geri çekimi bekliyorum. Aynı şekilde bakınız Robin Brooks, bu da Türkiye uzmanı bu konuda. Bu da diyor ki Türk lirasının adil değeri 9.50'dir aslında. Evet. Bu analizim çerçevesinde doları böyle düşünürseniz Daha mantıklı olur sizler için diye düşünüyorum. Diğer senaryo da şöyle olur. Geçerse bunu artık zaten şu seviyeler teknik olarak karşımıza çıkabilir. Ama ben bu senaryonun olacağını düşünüyorum. Çünkü en son burada %40'lık çıkış vardı. Daha sonra burada iki defa abartılı satışlar var, abartılı alışlar var. Bu çerçevede doların zaman içerisinde 9.70 seviyesine çok daha iyi hallerde daha da aşağılara gelme olasılığı olduğunu lütfen unutmayınız. Herkese bol kazançlar dilerim.